Duvarların kaplamasını tamamladıktan sonra Unhide by Name diyerek zemini unhide edelim arkadaşlar. Bakın zemin şu anda ve zemin için bir kaplama gerçekleştirelim. Materyal editörü açıyorum. Bakın şu anda duvar kaplamasının yanındayım. Burada zemin kaplaması yapacağım. Öncelikle bir isim verelim zemin diye. Yine standart yerine Arch and Design'ı seçtim. Ve buradan zemin kaplamalarından birini kaplayacağım. Bakın arkadaşlar, şurada Select a Template var. Arch and Design Mental Ray'in birkaç tane hazır kaplama template'i mevcut. Bunlardan örneğin e, döşemeler için Finishes başlığı altında arkadaşlar Satin Varnished Wood veya Glossy Varnished Wood gibi bazı e, zemin kaplamaları bulabilirsiniz. Örneğin Satin Varnished Wood'u seçelim bu aşamada. Ve Satin Varnished Wood altında bakın arkadaşlar, Color sekmesinin yanında şu şekilde bir e, map görüyoruz. Tıklayalım arkadaşlar bu map'e. Ve bu map'in Finishes Flooring Wood Plank Beech JPEG isimli bir JPEG dosyası çektiğini görüyoruz. Bu JPEG dosyası arkadaşlar, bir imaj dersek bakın şu şekilde bir JPEG dosyasıymış. Küçültelim bunu. Şöyle bir JPEG dosyası. Bu JPEG dosyası nerede? Bu JPEG dosyası Mental Ray'in kendi e, dosyaları içerisinde arkadaşlar. Yani kaplama için ayrıyeten bir tekstür bulmanıza gerek yok. Bu tür tekstürler ve benzeri birçok tekstür zaten Mental Ray'in bazı materyallerinin e, kaynak dosyaları içerisinde mevcut. Bunu kullanacağım. Tamam. Bunu kullanacağım. Öncelikle bunu kullanacağım için bir zemine atamasını gerçekleştirelim. Tamam. Zemine atamasını gerçekleştirdik. Materyal editörü bir kapatalım. Perspektife geçelim. Kameradan bakmayalım. Şöyle bir döndürelim. Zemine atadık yalnız. Gördüğünüz gibi zemin üzerinde e, bu kadar büyük detaylı bir şekilde karolar bu kadar büyük görünmez. Bunun küçük görünmesi ve döşenmesi lazım. O yüzden materyal editörü tekrar açalım. Bakın zemin için map'in tiling'ini arttırmam gerekiyor. Bakın map'in tiling'ine geldim. Bakın color, map, tiling. Buradan yirmiye yirmi diyelim örneğin. Evet. yirmiye yirmi dediğim zaman evet. Bakın zemin için bu sefer uygun sıklıkta ve döşemesi sayısı uygun bir şekilde tekstür döşenmiş oldu. Şu şekilde bakacak olursam zemine. Evet. Güzel bir döşeme oldu. Bu aşamada hemen bir render alalım. Bakın bu imajda zemini görmüyorum.
Render süresi şu anda, bakın şuradan bakacak olursak biraz sürdü. Çünkü çözünürlük yüksek bir şekilde çözünürlük aldığım için render biraz sürdü. Bakın zeminin kaplaması kendi shader ayarlarından sonra rengi bu şekilde olmadığı için bu materyalin bu şekilde görünüyor ve şu anda default ışık var sahnede. Henüz bir ışık yerleştirmedik. Zemin kaplaması şu anda böyle görünüyor arkadaşlar. Render süresini azaltması için çalışmalarınız sırasında her zaman çalışmalarınızın boyutlarını öncelikle küçük ayarladıktan sonra bakın küçük bir şekilde ayarladım. Bu şekilde görünüyor. Daha sonra bütün denemelerinizi yaptıktan sonra istediğiniz boyutta render'ı alabilirsiniz. Kapatalım. Bunu da kapatalım. Bu şekilde zemin kaplamasını da gerçekleştirdik. Şimdi e, bir şeyin daha kaplamasını gerçekleştirmek istiyorum. O da şu pencereler ve camlar arkadaşlar. O yüzden onları unhide diyerek sahnede görünür hale getireceğim. Sağ tıklıyorum. Bakın unhide by name dedim. Onlar neydi? Pivot door türündeydi objeler. Hazır Max kapı objelerinden objeler çizmiştik. Bakın şurada bir açıklık daha kalmış. O da büyük ihtimalle bir duvar parçası daha. Onu da hemen bir açalım. Unhide by name diyelim. Duvar sıfır sıfır üç. Evet, onu da açtık. Şimdi arkadaşlar duvar sıfır sıfır üçü de seçtim. Öncelikle duvar materyalini onun için de atamasını gerçekleştirelim. Daha sonra da bu door objelerini perspektife geçtim ve bunların kaplama işlemlerini gerçekleştirelim. Ne yapacağız? Bunların bu orta kısımları cam olacak ve dışarıdaki ışığı içeriye geçirecek. Yan kısımları da çerçevesi de artık ee, ahşap tonda farklı plastik malzeme olarak da düşünebiliriz bunları. Ahşap malzeme olarak da düşünebiliriz. Bir yansıması olan güzel bir materyalle kaplayacağız çerçeveleri, çerçevelerini. Bunu yapmadan önce bahsetmek istediğim bir konu var. Bir objenin üzerindeki poligonları arkadaşlar farklı materyaller ile kaplayabilirsiniz. Ya da ee, birkaç tane farklı objeyi tek bir materyal slotu altında kaplayabilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız arkadaşlar? Materyal editörü açalım. Materyal editörden duvar yanında şimdi buraya pencere diyelim. Materyal ismine, tamam. Standart yerine arkadaşlar bakın burada Multi Sub Object seçeceğim. Multi Sub Object. Multi Sub Object arkadaşlar işte birkaç fazla materyal yapmanızı sağlıyor. Yani aslında şurada şu anda gördüğümüz işte kaçtı? Şuradan bir sağ tıklarsak kaçtı? altı çarpı dört. Kaç tane? İşte yirmi dört tane materyal slotu var. Ama aslında bir sahnede yani yirmi dört tane materyalle kaplama yapılması karmaşık sahnelerde tabii ki mümkün değil. Çok yetersiz bir sayı olur. Bu yüzden bu materyalleri istediğiniz kadar zaten arttırabilirsiniz. Bunun yani en basit yöntemi de bir materyal slotunu seçersiniz. Standart altından Multi-Sub Object şeklinde materyal türünü ayarlarsınız. Bakın discard old map diyor. Keep old material, sub material. Hayır, discard old material çünkü bununla ilgili herhangi bir materyal zaten gerçekleştirmeyeceğim. Pencere dedim. Seçtim arkadaşlar bunu. Ve şu anda yalnız bu materyal için farklı bir materyal söz konusuymuş. Şöyle bir şey yapalım. Bu materyali pencere seçtim. Standart multi-sub object diyelim. Siyah olmasın. Keep old map materyal diyelim. Bakın bir materyal varmış. Pencere standart diye isim verdiğimiz için. Bunu ilk başa atamış zaten arkadaşlar. Onu, o yüzden de bize burada bir uyarı verdi. Pencere olarak isim verdiğimiz için. Bakın ilk materyal var. İkinci materyal şu anda herhangi bir materyal seçili değil ve bunların bir I D'leri var. İşte I D ayarlayarak materyal ataması yapacağız arkadaşlar bu aşamada. Ne yapacağız? Birinci materyal için arkadaşlar örneğin çerçeveler e, için konuşalım. Birinci materyal çerçeveler olsun bir numaralı. İkinci materyal de cam olsun. Önce cam için bir materyal ayarlayalım arkadaşlar. Cam materyali ayarlayalım. Bakın arkadaşlar şurada None yazan kutucuğa tıkladım. Yeni bir materyal atacağım buraya. Materyal türü Arch and Design olarak seçiyorum. Arch and Design olarak seçtikten sonra Select Template'te bir cam template'i seçeceğim. Öncelikle bu materyalin de kendi isminin olmasını istiyorum. Bakın buraya cam diyelim. OK. Buradan bir cam seçelim. Örneğin ilk cam türü Transparent Materials altında bakın. Glass Thin Geometry. Bu işte şurada da zaten açıklaması yazıyor. Şu kısımda üstüne geldiğiniz zaman ne diyor? Glass for window panes, model as single faces, does not do any reflection diyor. Bu işte pencereler için seçebileceğiniz bir cam türüymüş diyor arkadaşlar. Seçelim. Bakın pencere için seçebileceğimiz bir cam türü. Tamam, seçtim. Buraya da arkadaşlar bakın pencere cam. Şuraya da isim verelim cam diye. Şuraya da pencere diye isim verelim yine. Pencere için de arkadaşlar farklı bir e, materyal pencere çerçevesi için seçeceğiz. Bunu da yine tıkladıktan sonra Arch and Design türünde bir materyal yapacağım. Öncelikle bir renk belirleyelim. Renk olarak arkadaşlar şöyle bir rengi olsun. Şu ayarlarda.
Şuradan da hatta değer girelim. Tam olarak daha önceden ayarladığım renk değerlerinde olmasını istediğim için bu şekilde bir değer girdim arkadaşlar. Evet, bu değer iyi. Okey. Bunu da pencere olarak ayarladık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu işlemi, bu materyalleri nasıl atacağız buraların üzerine? Hemen ona bakalım. Öncelikle şu anda seçtiğim obje bu. Materyalleri tekrar atalım. Açalım. Önce şunu hatırlatalım. Bakın pencere için I D bir, cam için I D iki demiştik. Şu birinci seçtiğimiz obje pivot door objesi. Şu anda pivot door objesi, e, hala daha, e, kullanılabilir bir editable poly değil, pivot door özelliklerine ulaşabileceğimiz bir obje olarak sahnede yer almakta arkadaşlar. Kaplama için artık bunu editable poly haline getirdim. Şimdi yapacağım işlem şu. Herhangi bir poligonunu seçip baktığımız zaman bakın arkadaşlar, şimdi şuradan göreceksiniz. Bir poligon seçtim. Set I D, bakın I D'si üçmüş. üç. Bunu seçelim. I D'si iki. Bunu seçelim. I D'si dört. Bunu seçelim. I D'si dört. Yani pivot door üzerinde aslında farklı farklı I D'lere sahip olan, işte çerçevesidir, e, duvarla birleşen yeridir gibi farklı yerleri var. Eşiğidir, farklı yerleri var ve bunların hepsinin ayrı ayrı I D'leri var pivot door üzerinde. Oysa ben bunlara aynı kaplama materyalini kullanacağım. O yüzden I D'lerini materyale göre ayarlayacağım arkadaşlar. Kontrol A diyorum öncelikle ve hepsinin I D'sini bir olarak klavyeden girdikten sonra OK diyorum. Şu anda hepsinin I D'si bir. Yalnız ortadaki poligon, bakın şu ve şu. İki tane burada poligon var içten ve dıştan baktığımız zaman. Bunların I D'sinin iki olmasını istiyorum. Bunların I D'si iki. Bakın diğerlerine bakalım. Diğerleri şu anda yanlışlıkla iki olarak mı girdim ben? Sanırım iki olarak girdim. Düzelttim arkadaşlar. İçtekiler sadece iki I D'si var. Dıştakilerin ve geri kalanların bir I D'si var. Şimdi hemen materyal atayalım. Bakın multisub objenin en üstündeyim ve objenin kendisini seçtim. Herhangi bir poligonunu seçmiş değilim. Ve materyali atadım. Materyali atadığım zaman arkadaşlar iç kısımları bakın bu şekilde cam, dış yüzeyleri ise, dış tarafları ise hazırlamış olduğum diğer materyal özelliğinde şu materyalin parlaklığıyla biraz ilgilenelim. sıfır yedi olsun ve bu kadar çok glossiness olmasın. Daha sonra çok patlamasın. sıfır beş olsun. Bakın şu ayar biraz daha iyi. Diğer camlar için de aynı işlemi gerçekleştirelim. Evet, üç taraf için de kaplama işlemlerini tamamladım. Camları I D'sini iki, çerçevelerin I D'sini bir olarak ayarladıktan sonra bakın pencere kaplamasını atadım. Bir sonraki aşamada odanın içinde